Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte Arda ile beraber video çekiyoruz. Evet Arda, kameralarımıza ne demek istersin?
Hırsız polis oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, Arda'dan duyduğunuz gibi hırsız polis oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Arda karateye gidiyordu. Yanlış bir olaydan ayağı çatladı gördüğünüz gibi. Lütfen Arda'ya. Evet arkadaşlar, lütfen Arda'dan geçmiş dileyin. Evet Arda geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Evet Arda, hırsız polis oynayalım mı?
Evet, ben oturarak edeyim.
Tamam. Şimdi Arda, ayağım bekleyin bir dakika. Şimdi şöyle bir koyalım.
Eğer bana gülerlerse ne olur o videoda bana?
Bir şey olmaz, görmezler Arda. Bir şey olmaz.
O
Arda sakın gülmeyin bak, sakın gülmeyin.
Vallahi
Oradan gülenleri izliyorum. Şuradaki link tuşuna basmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. İki hareket tak tak. Evet Arda, ganimetleri koyuyorum içine. Tamam mı Arda? Şimdi Arda, bunlar ganimet. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi başlıyoruz. Sen bana vurmaya çalışacaksın. Ben kankan kankan kaykayla ay. Hadi başla. Evet arkadaşlar. Hırs polisçik başlamıştır.
Ayağından vuruyorum bak.
Tamam.
Vurdum ayağından.
Arkadaşlar yaralandım, yardım.
Gazi yaptım seni. Ayağını kopardım. Amerikan polisiyim ben. Teslim ol lütfen. Yoksa sana kalbine silah sıkarım.
Ganimet, ganimet. Ganimet olmuş. Ganimetler benim. Şimdi bunları hemen gizli sığınağıma götürmeliyim. Hemen gizli sığınağıma gideyim. Arkadaşlar hemen gizli yerimize gidiyoruz.
Nerede bu hırsız?
Evet arkadaşlar, şu an saklanıyor.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, şu an burada.
Hırsız nerede?
Hemen kapıyı kapatıyoruz.
Uyarı bakalım, uyarı.
Arkadaşlar, oh, arkadaşlar oraya uyarı yaptı. Evet arkadaşlar, Arda şu an uyarı yaptı. Dikkatli ol. Şimdi Arda. Evet arkadaşlar, şu an burada çok korkuyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ganimetlerimizi alıyoruz. Birinci ganimetiz bu. Birinci ganimet ne çalmışız? Bu çok kötü. Bunu çal. Bakalım başka neler çıkıyor.
Mermimi doldurdum.
Bu ne ya?
Bakalım bu neymiş arkadaşlar.
Dur. Yelek.
Bakalım arkadaşlar.
Bir pelerin.
Bu ne? Bir tane nörse almışız. Bununla yemek yeriz. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar. Bir tane de bakalım ne çıkacak. Bir tane böyle bir ayıcık çıktı. Herhalde bunu böyle koyacağız. Böyle kendi kendine böyle oynayacak. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Arda, oyunumuz bitmiştir. Ne demek istersin?
Çok aşırı abone olmayı ve çok like atmayı unutmayın sakın.
Evet arkadaşlar, Arda'yı duyduğunuz gibi çok like atmayı unutmayın. Arda kaç abone olsun?
En az tam tamına 1 milyon abone.
Evet arkadaşlar, 1 milyon aboneye ulaşmak istiyorum. Hadi siz beni kırmayın. Siz yaparsınız. Evet arkadaşlar, Arda. Şimdi Arda'ya bu eşyaları tanıtıyoruz. Arda, bu ne?
Nerf.
Evet, bu nerf şeyi kafamıza takıyoruz. Aferin Arda. Şimdi Arda, peki bu ne?
Eşek.
Aferin Arda, çok iyi gidiyorsun. Peki bu ne Arda?
Tam çanta.
Evet, arkadaşlarımıza da gösterelim. Evet Arda, bu doğru.
Gorjitsu kapı.
Peki bu ne?
Kalkan.
Aferin Arda, çok iyi gidiyorsun. Peki ne göstersem? Bu ne?
İtfaiye aracı.
Aferin Arda. Peki bunlar ne?
Lego kutusu.
Doğru. Lego kutusu gördüğünüz gibi. Peki. Bekle. Bu ne?
Gojitsu.
Aferin Arda, gördüğünüz gibi Gujitsu. Oo. Aferin Arda. Çok doğru gidiyorsun. Peki Arda, bu ne?
Papit.
Popit gördüğünüz gibi. Arda hemen oyna bakalım. Popit al bakalım. Bakın Arda. Böyle çok güzel bir oyun. Arda hepsini bitir. Teker teker bas Arda. Gördüğünüz gibi Popit. Çok güzel bir oyun. Çok güzel bir Popit. Evet.
İşte sana bir
Popit doğru. Arda peki bu ne? Arda bu ne? Arda.
Oyun konsolu.
Doğru Arda. Aferin, çok iyi gidiyorsun. Peki bu ne?
Tabanca.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Kameraya vur Arda. Vur tekrar.